Arkadaşlar merhaba, Lotus Tarot'a hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir ve her şey yolundadır hayatınızda. Ben onun sana karşı duyguları nedir? Bunu sormak istedim ve sorduğumda şunu fark ettim. Değişip dönüşüyor arkadaşlar. Kişi değişiyor. Ölüm kartıyla birlikte hayatında bir değişim ve dönüşüm oluyor. Şu an biraz durgun olabilir, seninle iletişim kurmuyor olabilir. Çünkü diyor ki ben duygularımı bastırıyorum. Görmüyorum, duymuyorum. Bunları kendime bile itiraf etmiyorum ki ben şu an için diyor. Çünkü ben değişiyorum. Biliyorum ki sana karşı tutkum, e, duygum o kadar yoğun ki, hislerim o kadar yoğun ki bunları bastırmak istedikçe bunlar daha çok gün yüzüne çıkıyor ve bu durum beni korkutuyor. Çünkü sen beni tamamlayan kişisin diyor dünya kartıyla birlikte. E, açıkçası ben iki tane tamamlama kartı görüyorum. Bir ölüm kartı. Bu da bize bir tamamlanmayı anlatır. Hani e, şöyle düşünün, öldükten sonra bir hayatımız var. Yepyeni bir hayat, yepyeni bir başlangıç. Bu insan e, yeni bir başlangıç yapmak istediği noktada, yani sizden kaçarken aslında yine dönüp dolaşıp size geliyor olarak çıkıyor. Bir türlü bir kurtulma e, enerjisi içerisine giremediğini, çünkü her halükarda sizin onu tamamladığınızı düşündüğü bir noktada. O yüzden duygularının çok ağır olduğunu, çok fazla olduğunu ama bu duyguları bastırıp gün yüzüne çıkartamadığını söyleyebilirim size. Ee, peki bundan sonra ne olabilir bu süreç dediğimizde şöyle bir kart seçmek istiyorum. Denge kartı geldi arkadaşım. Denge kartı bize dedi ki süreciniz tamamlanabilir ama biraz sizi bu ilişki, bu süreç sınavdan geçirebilir. Bir sınav, yani çok fazla karşılıklı çatışma, zıtlaşma, eee, aslında her iki tarafında e, istediği şey bellidir ama özellikle karşı tarafın inat etmesi, egosunun e, yani çok baskın olmasından kaynaklı e, size maalesef adım atmakta zorlandığını görsem de tabii ki eninde sonunda duygularını bastırmaktan vazgeçecek diye düşünüyorum. Peki ne olur bundan sonraki süreçte, eylemi ne olur diye bir bakalım. Çok güzel parası kartı geldi. Diyor ki şansınız var. Bu ilişkide şans, kısmet sizinle birlikte. Parası kartı dünya evine girmek kartıdır ve bildiğiniz gibi bize e, somut başlangıçları verir. Ben maksimum bir aylık bir sürecin içerisinde aklınızdaki kişiyle e, oturup şöyle bir yüz yüze konuşacağınızı, onun da artık duygularını saklamayacak olduğunu ve bu ilişki için birbirinize şans verecek olduğunuzu düşünüyorum. Detaylı yorumlar için arkadaşlar e, iletişim bilgilerimden bana ulaşabilirsiniz. Kendinize çok